Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şarkı söyleyeceğim. Bu benim kanalımda ilk videom. Evet ama önceden bir kanalım vardı. O kanalı kardeşime verdim. Kardeşime satmadım da verdim işte. Hediye olarak verdim. Şimdi şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. İstek bir şarkınız varsa eğer yorumlarda falan yazın. Söylerim. Yarın da spora gideceğim. Sporun vlogunu da çekerim belki. Ya da çekmem. Bilmiyorum. O bana kalmış <laughs> bir şey. Bundan sonra yine bir video çekeceğim. Sen üstünü değiştirmiyorsun falan demeyin. Çünkü gitar, gitarımı kaldırdıktan sonra geçeceğim video çekmeye. Şimdi ıı, kördüğümü söyleyeceğim. Yok, kördüğüm değildi, pardon. Sensiz kötüyüm biterim, öyle bir şeyi söyleyeceğim. Gitar çok çalmasını bilmiyorum ama arada biraz katarım araya. Böyle havalı olsun diye böyle bir şey yaptım. Şimdi söylüyorum. Şöyle tutayım da. Hatta şöyle yapayım. Böyle bir poz alın şimdi. S S alın. Aldığınızı düşünüyorum. Şimdi başlıyorum. Sesimi beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz yoruma yazın. İnceltebilirsin ya da kalınlaştırabilirsin falan diye. Ya da bir sanatçıyı falan örnek de verebilirsiniz. Şimdi başlıyorum. Sensiz kötüyüm, biterim, çıkmaz sokağın biriyim. Öksüz kaldım gidişinle. Sönmüş ateşin külüyüm. Bu kadar biliyorum. <laughs> Bir an devamını getireceğim zannettim ama gelmedi devamı. Şimdi başka bir şarkı söylüyorum. Üzmüşler bebeğini. Biliyorsunuzdur. Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi yar. Aa, tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini yay. Aa. Şimdi e, Ay Yüzlümü söyleyeceğim. Çok bilmiyorum. Lütfen dalga geçmeyin. Eskiden çok biliyordum da şimdi unuttum biraz. Çalımını da biliyordum. Çalımını da unuttum. Neden? Çünkü gitarımın teli koptu. O yüzden çok çalamıyorum. Çok çalamıyorum. Zaman ancı bulut yolcu, şimdi git En son yolcu. Hatıralar bende borcu. Neredesin ay yüzlüm? Karakollar mı kuruldum? Nasıldı ya? Zaman ancak hatıralar bende borcu. Neredesin ay yüzlüm? Dın dı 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 dın dı dın dın. Pencereler mi? Karakollar mı kuruldu? Bak yine bugün de akşam oldu. Neredesin ay yüzlüm? Şimdi ne yapalım? Nefreti çalalım mı bir? Hadi bir de nefreti çalalım. <laughs> Hadi bir de nefreti çalalım. Nefreti biraz bildiğim için düzelttim. Oradan mı baksam, buradan mı baksam, buradan bakayım. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neydi çalabilir umduğumu? Adımı karalıyor nefret. Deliye dönüyorum, onun adı nefret. Gözünü kapayana küfret. Neydi çalabilir umduğumu? Adımı karalıyor nefret. YouTube videosu çekiyorum.
Don. Biliyorum. Kafamızı biliyorum. Ne?
Onun sesi mi daha güzel, benim sesim mi? Yorumlarda belirt. Söyle Ahmet, bir şarkı söyle.
Yorumları kapanır ki.
Açarım. Bu.
Ka açamam.
Ahmet.
Çocuk olduğun için kapatıyorlar.
Benim yeni hesabım var farkındaysan. Yeni hesap açtım. Anneminkinden. Neyse. Şimdi Ahmet söyle bir.
Ben şarkı söylemeyeceğim.
<laughs> No.
Tamam.
Sevmem mi şarkı sesini mi beğenemiyorsun?
Sesini çok koyuyorum ama sen çok şarkı söylemeyi hiç sevmiyorum.
Hadi bir kere söyle. Tamam.
Ay vız vız vız.
Bak ben bir tane şarkı söyleyeceğim ama ağlamayacaksın, tamam mı?
Niye?
Ağlamayacaksın, tamam mı? Siz de ağlamayacaksınız.
Üzücü bir şarkı mı ağlarım.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğun yok, kuyruğun yok, üzerim derede.
<laughs>
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede?
Bak burada bak.
Kuyruğum yok, kuyruğum yok, güzelim derede. Toka attı arkadaşlar. <laughs> Takar ben. Neyse. Arkadaşlar bu videomuzun da
Sonuna geldik. Sonuna hadi kapat. Kaç dakika? altı dakika yapmışız videoyu.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu sevdiyseniz beğenmeyi, bu serinin daha devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Bay bay.